Herkese merhaba. Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna'daki çatışmayı izlerken, Rus ordusunun gücü hakkında ayılma gerçeğiyle karşı karşıya kaldılar ve Rusya'nın bekledikleri gibi olmadığını öğrendiler. Bunu Twitter hesabında yazan Amerikalı bir gazi ve yazar olan Nochtis Draven yazdı. Amerika, Rusya'nın çatışmasının Afganistan'ın ve Irak'ın aynı safari olmadığını fark ediyor. Doğru. Saf Amerikalılarım, Irak ve Afganistan'ın gerçek bir savaş olduğunu mu düşündünüz? Draven, savaş, eşit derecede güçlü, eğitimli, finanse edilen ve gururlu bir orduyla savaştığınız zamandır. Emektar, Amerikan propagandasının yıllardır vatandaşları ABD'nin yenilmez olduğuna ikna ettiğini vurguluyor. Draven, mevcut çatışmanın vatandaşların gözlerini açıp onları kurtarabileceğine inanıyor. Daha önce, Nochtis Draven, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin savaşçılarını, apularını, hayatlarını takdir etmeyen hükümetleri için ölmemeye ve doğrudan kıyma makinesine gitmemeye çağırdı. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.